Merhaba, Altını Çizdiğim Yazılar programında yeni bir videoyla karşınızdayım. Kitabımız 12. Gezegen. Kitap benim için yeni ama 1976'da basılmış. Azerbaycan doğumlu Zecheria Sitchin tarafından. Sitchin, antik Sümer metinlerinin çevirisine dayanan teorisinde tarih öncesi çağlardaki varsayımsal bir 12. gezegen olan Nibiru'dan dünyamıza gelen Anunnaki adındaki uzaylıların çalıştırmak için ilkel işçi olarak insanı yarattığını söyler. Çevirdiği tabletlerden yola çıkarak Nibiru gezegeninin güneşin etrafında 3600 yıllık eliptik bir yörüngede olduğunu iddia eder. Hatta milattan önce 13.000'de Nuh tufanı bu gezegenin dünyaya yaklaşmasıyla oldu ve devamında dünya buzul çağından çıkıp daha yaşanılır bir gezegen oldu. Buna göre 1400 yıl sonra 12. gezegenin yine dünya yakınından geçmesi gerekiyor. Ünlü kahin Baba Vanga'nın kehanetlerine baktığımızda 3797 yılı için şu kehanetini görürüz. Bu tarihten itibaren dünyadaki her şey ölecek. Fakat insan medeniyeti başka bir yıldız sistemine seyahat etmek için yeterli donanıma sahip olacak. Kitapta dikkatimi çeken ve altını çizdiğim yerlere gelirsek ilk bölümümüz sonsuz başlangıç. Evcilleştirilen ilk hayvan köpekti. Çünkü sadece insanın en iyi arkadaşı değil, muhtemelen onun yiyeceğiydi de. Bunun yaklaşık M.Ö. 9500'lerde meydana geldiğine inanılmaktadır. İlk köpek iskeleti kalıntıları İran, Irak ve İsrail'de bulunmuştur. Koyun da aşağı yukarı aynı zamanlarda evcilleştirilmişti. Şanidar mağarası M.Ö. 9000'lerden koyun kalıntılarını barındırmaktadır. Her halükarda evcilleştirme Yakın Doğu'da başlamıştı. Birdenbire uygarlık bölümü. Uzun zaman boyunca batılı insan uygarlığının Roma ve Grek uygarlıklarının hediyesi olduğuna inandı. Ama Grek filozofları tekrar tekrar daha erken kaynaklardan yararlandıklarını yazmışlardır. Daha sonraları Avrupa'ya dönen seyyahlar Mısır'da yarı yarıya kumlara gömülmüş ve Sphinx denilen garip taştan hayvanlar tarafından korunan piramitlerin ve tapınak şehirlerin varlığını bildirdiler. Kara taşımacılığında tekerlek ilk kez Sümer'de kullanıldı. Tekerleğin icadı ve günlük kullanıma girişi el arabalarından atlı arabalara kadar birçok çeşitli aracın yapılmasına olanak sağladı. Ve hiç şüphe yok ki Sümer'e bir de hareket için beygir gücü kadar öküz gücünü ilk uygulayan uygarlık olma ayrıcalığını sağladı. İlk okullar yazının icadı ve kullanılmasının doğrudan büyümesiyle Sümer'de kuruldu. Kanıtlar M.Ö. 3. bin yılın başlarında resmi bir eğitim sisteminin mevcudiyetini işaret etmektedir.
İlk tarihçi ünvanı komşusu Umma ile yaptığı savaşı kil silindirlere kaydeden Lagaş kralı Entemena'ya verilmiştir. Diğer metinler konusu tarihsel olaylar olan edebi eserler veya destan şiirleri iken Entemena tarafından yazılanlar tamamen tarihin olgusal bir kaydı olarak yazılmış düz yazı halindeydi. Göklerin ve Yerin Tanrıları bölümünde de kısa bir paragraf var. İlahi ama insan her zaman 12 ilahtan oluşan bir panteon veya iç dairenin başını çeken bu gök ve yer tanrıları kimlerdi? Greklerin ve Aryanların, Hititlerin ve Hurrilerin, Kenanlıların, Mısırlıların ve Amoritlerin tapınaklarına girdik. Bizleri kıtalardan ve denizlerden aşıran yolları ve binlerce yıllık ipuçlarını izledik. Tüm tapınakların, tüm koridorları bizi tek bir kaynağa getirdi. Sümer. Sümer diyerek yeni bir bölüme başlıyor yazar, Sümer Tanrılar Diyarı. Binlerce yıl boyunca yüksek öğrenim ve dinsel yazıtların dilini oluşturan eski sözcüklerin Sümer dili olduğuna hiç şüphe yoktur. Ayrıca eski tanrıların Sümer tanrıları olduğuna da hiç şüphe yoktur. Sümer tanrıları ile ilgili olanlardan daha eski tanrılara ait kayıtlar, soy kütükleri, masallar ve tarihçeler hiçbir yerde bulunamamıştır. 12. Gezegen kitabının 12. Gezegen bölümü. Burç kuşağı dediğimiz zodyak kelimesi Yunanca zodiakos kiklos'tan gelmektedir. Çünkü yıldız gruplarının yerleşimi bir aslana, balıklara ve benzerlerine benzetilmiştir. Ama bu hayali şekiller ve isimler aslında 12 zodyak takım yıldızını Ulhe yani parlak sürü diye adlandıran Sümerlerce türetilmiştir. Burç kuşağının resimsel betimlemeleri veya işaretleri adları gibi Sümer'de ortaya çıkışlarından beri hiç değişmeden kalmıştır. Sümer gökbilimcilerin muhtemelen kendi başlarına elde edemeyecekleri bilgiye sahip oldukları açıktır ve ellerindeki bilginin büyük bölümünün onlar için hiçbir pratik kullanımı olmadığını gösteren kanıtlar da vardır. Bu durum sadece kullandıkları çok gelişmiş astronomik metotlarla ilgili değildir. Örneğin kadim Sümer'de bir göksel ekvator saptamaya gerçekten ihtiyaç duyan kimdi? Ayrıca yıldızlar arasındaki uzaklıkların ölçümleriyle ilgili bir detaylı metin çeşitleri de mevcuttu. Yıldızlar arasındaki uzaklığın 3 farklı metotla ölçümünün mevcut olması konuya verilen büyük önemi göstermektedir. Peki ama Sümer'in erkekleri ve kadınları arasında kim böyle bir bilgiye ihtiyaç duymuştu? Aralarından kim bu metotları oluşturmuş ve doğru biçimde kullanabilmişti? Tek muhtemel cevap şudur. Bilgiye sahip olan ve böyle doğru ölçümlere ihtiyaç duyan nefilimlerdir.
Uzay yolculuğu yapabilen, başka bir gezegenden dünyaya gelen, dünya semalarında uçan nefilimler, İnsanoğlu uygarlığının daha şafağındayken gelişebilmesi için binlerce yılın gerektiği astronomi bilgisine, ileri bir astronomi için gelişmiş metotlara ve matematiğe ve kavramlara sahip olan göklerdeki uzaklıkları, yıldız düzenlerini ve yıldız gruplarını, helyak doğuşları ve batışları, karmaşık bir güneş, ay, dünya takvimini ve hem gök hem de yer ile ilgili dikkate değer bilgilerin geri kalanını insan katiplere dikkatle tablo tablo kopyalamayı ve kaydetmeyi öğretmeye ihtiyacı olan ve öğretebilen bir tek onlar olabilirdi. Yaratılış Destanı bölümünde altını çizdiğim paragraflar şöyle. Ay'a tam bir gök cismi olarak bakan Sümer betimlemesi bildiğimiz tüm gezegenleri doğru sıraya koyar ve bunları boyutlarıyla gösterir. Ancak 4500 yıllık betimleme Mars ve Jüpiter arasında bir başka büyük gezegenin olduğunda ısrarlıdır. Bu birazdan göstereceğimiz gibi 12. gezegendir. Nefilimlerin gezegeni. Gök Krallığı. Eğer bir bulmaca varsa bu da yaşamın dünya üzerinde ortaya çıkışıdır. Dünya yaklaşık 4,5 milyar yıl önce oluştu ve bilim adamları basit yaşam biçimlerinin bu oluşumdan sonraki birkaç yüz milyon yıl içinde dünya üstünde mevcut olduğuna inanıyorlar. Bu biraz fazla çabuk gibi. Ayrıca 3 milyar yıldan daha fazla yaşlı olan en eski ve en basit yaşam biçimlerinin biyolojik olmayan değil de biyolojik kökenli molekülleri olduğuna dair birkaç gösterge var. Başka bir deyişle yaşamın dünya oluştuktan bu kadar kısa bir süre sonra ortaya çıkması, bunun daha önceki bir yaşam biçiminden kaynaklanıyor olmasından dolayıdır. Yoksa cansız kimyasalların ve gazların birleşiminin sonucundan değil. Tüm bunlar aklı karışmış bilim adamlarına dünya üzerinde kolayca evrimleşemeyecek olan yaşamın aslında dünya üzerinde evrimleşmediğini göstermektedir. Bilim dergisi Icarus'taki yazısında Nobel ödüllü Francis Crick ve Dr. Leslie Orgel, dünya üzerindeki yaşam uzak bir gezegendeki küçücük organizmalardan başlamış olabilir teorisini daha da geliştiriyorlar. Çalışmalarına bilim adamları arasında dünya üzerinde yaşamın kökeniyle ilgili son teoriler yüzünden yaşanan rahatsızlıktan dolayı başlamışlar. Dünya üzerindeki tüm yaşam için neden tek genetik kod vardır? Eğer yaşam çoğu biyoloğun inandığı gibi bir ilksel çorba içinde başlamışsa çeşitli genetik kodları olan organizmalar gelişmiş olmalıydı. Sonra molibdenum çok nadir bulunan bir elementken yaşam için şart olan enzim tepkimelerinde neden önemli bir rol oynar? Dünya üzerinde çok daha bol olan krom veya nikel gibi elementler biyokimyasal tepkimelerde neden bu kadar önemsizdir?
Crick ve Orgel tarafından sunulan garip teori, sadece dünya üzerindeki tüm yaşamın bir başka gezegendeki bir organizmadan kaynaklandığını söylemekle kalmaz, bu tohumlamanın amaçlı olduğunu da söyler. Yani bir başka gezegenden olan zeki varlıklar, dünyada yaşam zincirini başlatma amacıyla yaşam tohumunu bir uzay gemisi içinde gezegenlerinden dünyaya göndermişlerdir. Bu kitabın sağlayacağı verilerden yararlanmamalarına rağmen bu iki saygın bilim adamının gerçeğe çok yaklaştıklarını söyleyebiliriz. Önceden kararlaştırılan bir tohumlama yoktu. Bunun yerine göksel bir çarpışma oldu. Üstünde yaşam olan bir gezegen, yani 12. gezegen ve uyduları Tiamat ile çarpıştılar ve bir yarısından dünyayı yaratarak onu ikiye ayırdılar. Bu çarpışma sırasında 12. gezegenin yaşam taşıyan toprağı ve havası dünyayı tohumladı. Ve bu kadar erken ortaya çıkışları başka türlü açıklanamayan biyolojik ve karmaşık ilk yaşam biçimlerini ona verdi. Eğer yaşam 12. gezegen üstünde dünyadakinden %1 daha önce başlamışsa o zaman 45 milyon yıl önce başlamış demektir. Bu kadarlık küçük bir farkla bile ilk küçük memeliler dünya üzerinde daha yeni ortaya çıkmaya başladığında 12. gezegen üstünde insan olarak gelişmiş varlıklar çoktan yaşamaya başlamış olurdu. 12. gezegende yaşamın bu erken başlayışını dikkate alırsak, gezegen insanlarının sadece 500 bin yıl kadar önce uzay yolculuğu yapabilecek kapasitede olması mümkündür. Anunnaki İsyanı Bölümü. Kadim metinler Anunnakileri dünyaya yerleşme işinde görev alan alt rütbeli tanrılar, Nefilim halkı görevleri yerine getiren işleri gören tanrılar olarak tarif etmektedirler. Babilce yaratılış destanı Anunnakilere görev veren olarak Marduk'u göstermektedir. Sümerce orijinalde bu astronotlara komuta eden tanrı olarak Enlil'in adının verildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Babil ve Asur metinleri, genç ve yaşlı erkeklerin aşağı dünyanın madenlerinde ağır işçiliğe mahkum edildiklerini açıklar. Karanlıkta çalışıp yemek yerine toz yerler ve yuvalarına bir daha asla dönmemek üzere lanetlenirler. Diyar için kullanılan Sümerce sıfat Kurnugia'nın dönüşü olmayan ülke yorumunu edinmesinin sebebi budur. Sıfatın harfiyen anlamı tanrıların çalışıp derin tünellerde yığdığı diyardır. Zira tüm kadim kaynakların da saptamış olduğu gibi Nefilimler dünyaya yerleştiği zamanlar insanoğlunun henüz dünya üzerinde olmadığı zamanlardı. Ve insanoğlunun yokluğunda bir avuç Anunnaki madenlerde ter dökmek zorundaydı. Aşağı dünyaya inişinde İştar, meşakkatle çalışan Anunnakilerin kille karışık yemek yiyip tozla kirlenmiş su içtiklerini anlatır.
Bu arka planı dikkate aldığımızda tanrıların insanlar gibi çalıştığı zamanlarda adını alan uzun bir destan metnini tam olarak anlayabiliriz. Hem Babil hem de Asur versiyonlarından birçok parçayı bir araya getiren Lambert ve Millard sürekli bir metin sunmayı başardılar. Bunun daha eski Sümer versiyonlarına muhtemelen tanrıların dünyaya gelişi, insanın yaratılışı ve tufan ile yok edilişi hakkındaki daha bile eski olan sözlü geleneğe dayandığı sonucuna vardılar. Dizelerin birçoğu çevirmenleri için sadece edebi bir değer taşırken biz bunları son derece önemli bulmaktayız. Zira önceki bölümlerde vardığımız sonuçlara ve bulgularımıza uygunluk göstermektedirler. Ayrıca Anunnaki isyanına yol açan koşulları da açıklamaktalar. Hikaye dünya üstünde sadece tanrıların yaşadığı zamanda başlar. Ve şöyledir. Tanrıların insanlar gibi çalıştığı, zorlu işten ıstırap çektikleri zamanlarda tanrıların meşakkati büyüktü. İş ağırdı. Rahatsızlık çoktu. Destan o sırada baş ilahların komutanlığı aralarında çoktan paylaşmış olduklarına değinir. Anu, Anunnakilerin babası, onların göksel kralıydı. Başkanları savaşçı Enlil'idi. Baş subayları Ninurta idi ve şerifleri Ennugi idi. Tanrılar el sıkıştılar, zar attılar ve bölüştüler. Anu göğe çıktı. Dünyayı kullarına bıraktı. Bir çembere alınan denizler onları prense Enki'ye verdiler. 7 şehir kurulur. Metin şehir kumandanları olan 7 Anunnaki'yi sayar. Disiplin çok katı olmalıydı. Zira metin bizlere 7 büyük Anunnaki aşağı tanrıları çok çalıştırmaktaydı diye bilgi verir. Yaptıkları işler arasında öyle görünüyor ki en sıradan, en zorlu ve en istenmeyen toprağı kazmaktı. Aşağı tanrılar gidilip gelinebilsin diye nehir yataklarını kazdılar. Sulama için kanallar kazdılar. Mineralleri toprak üstüne çıkarmak için ap suyu kazdılar. Şüphesiz bazı gelişmiş araçları olmasına karşın iş fazlasıyla güçtü. Uzun bir zaman, tam olarak 40 dönem boyunca Anunnakiler zahmetle ızdırap çekti. Ama sonra bağırdılar. Yeter! Şikayet ediyorlar, söyleniyorlar, kazılarda homurdanıyorlardı. İsyan anlaşılan Enlil'in maden bölgesine yapacağı bir ziyarete rastladı. Fırsatı değerlendiren Anunnakiler birbirlerine şöyle dedi. Başkanımıza karşı çıkalım. Bizi bu ağır işten kurtarsın. Tanrıların kralı kahraman Enlil. Onu mekanında huzursuz edelim. Kısa sürede isyanın elebaşı ya da örgütleyicisi bulundu. Şimdiki başkana karşı kin tutan eski zamanların başkanıydı. Adı ne yazık ki kırılmıştır ama kışkırtıcı konuşması son derece nettir. Artık savaş ilan edelim. Husumetimizi birleştirelim ve savaşalım.
İsyanın tarifi öylesine canlıdır ki akla Bastil'in ele geçiriliş sahnelerini getiriyor. Tanrılar onun sözlerine uydu. Aletlerini yaktılar. Baltalarını ateşe attılar. Tünellerdeki madencilik tanrısını rahatsız ettiler. Kahraman Enlil'in kapısına giderlerken onu sıkıca tuttular. Gelişen olayların gerilimi kadim şair tarafından canlandırılıyor. Geceydi. Nöbetin yarısı olmuştu. Evi sarıldı. Ama Tanrı Enlil bilmiyordu. Sonra Kalkal bunu gördü, huzursuzlandı. Sürgüyü sürdü ve seyretti. Kalkal Nusku'yu uyandırdı. Gürültülerini dinlediler. Nusku efendisini uyandırdı. Şöyle diyerek yatağından kaldırdı. Efendim, eviniz kuşatıldı. Savaş tam kapınıza geldi. Enlil'in ilk tepkisi isyancılara karşı silaha sarılmak oldu. Ama Nusku bir Tanrılar Konseyi toplantısı tavsiye etti. Anu'ya aşağı gelmesi için bir mesaj yollayınız. Enki huzurunuza getirilsin. Yolladı ve Anu aşağıya taşındı. Enki de huzuruna getirildi. Büyük Anunnakiler oradayken Enlil kalktı, ağzını açtı ve büyük tanrılara seslendi. İsyanı şahsına karşı yapılmış olarak alan Enlil şunu bilmek istedi. Bu yapılanlar bana karşı mı? Husumete ben de mi karışayım? Şu gözlerim neler gördü. Savaş tam kapıma geldi. Anu bir soruşturmanın başlatılmasını önerdi. Anu ve diğer komutanların yetkisiyle donanan Nusku, kamp kurmuş olan isyancılara gitti. Savaşı başlatan kim diye sordu. Husumeti teşvik eden kim? Anunnakiler birbirlerini desteklediler. Biz tanrıların her biri savaş ilan ettik. Kazılarda sahibiz. Aşırı yorgunluk bizi öldürdü. İşimiz ağır, rahatsızlığımız çok. Enlil, Nusku'nun bu yakınmalardan oluşan raporunu duyunca gözyaşları aktı. Bir ultimatom verdi. Ya isyancıların lideri idam edilirdi ya da istifa ederdi. Bu rütbeyi al, gücünü geri al dedi Anu'ya. Sana göklere yükseleceğim. Ama göklerden gelen Anu, Anunnakilerin tarafını tuttu. Onları neyle suçluyoruz? İşleri çok ağır, rahatsızlıkları çok fazla. Her gün ağıtları ağır, şikayetleri duyabildik. Babasının sözlerinden cesaret alan Ea da ağzını açtı ve Anu'nun sözlerini tekrarladı. Ama bir çözüm önermekteydi. Bir Lulu, bir ilkel işçi yaratalım. Doğum tanrıçası hazır buradayken bir ilkel işçi yaratsın. Boyunduruğu o taksın. Tanrıların işini o yapsın. İlkel işçi yaratılsın ve böylece Anunnakilerin iş yükünü sırtlasın önerisi hemen kabul edildi. Oy birliğiyle tanrılar işçinin yaratılması için oy kullandı. Adı insan olacak dediler.
Tanrıçaya haber saldılar ve sordular. Tanrıların ebesi Bilge Mami. Sen doğum tanrıçasısın. İşçiler yarat. Bir ilkel işçi yarat. Boyunduruğu o takabilsin. Enlil'in verdiği boyunduruğu o taksın. Tanrıların işini işçiler yapsın. Mami, tanrıların annesi, beceri ondadır dediği Ea'nın yardımına ihtiyacı olduğunu söyledi. Şimdi evinde, hastaneye benzer bir yerde tanrılar bekliyordu. Ana tanrıça Ea'nın hazırlanmasına yardım ettiği karışımdan insanı biçimlendirmeye koyuldu. Doğum tanrıçaları da oradaydı. Ana tanrıça sürekli ilahiler okunurken çalışmaya devam etti. Sonra zaferle bağırdı. Yarattım, onu ellerimle yarattım. Anunnakileri büyük tanrıları çağırdı. Ağzını açtı, büyük tanrılara seslendi. Bana bir görev verdiniz, onu tamamladım. Ağır işinizi sizden aldım. İş yükünüzü işçiye, insana yükledim. İşçi türü için feryat ettiniz. Boyunduruğunuzu gevşettim. Size özgürlük verdim. Anunnakiler onun açıklamasını neşeyle, coşkuyla karşıladı. Birlikte koştular ve onun ayaklarını öptüler. O andan itibaren boyunduruğu takacak olan ilkel işçi yani insan olacaktı. Kolonilerini kurmak üzere dünyaya inen nefilimler, kendi kölelik türünü başka bir kıtadan getirtilen kölelerle değil, bizzat nefilimler tarafından biçimlendirilen ilkel işçiler ile yaratmışlardı. Tanrıların isyanı insanın yaratılışına sebep olmuştu. İnsanın yaratılışı bölümündeyiz. Tüm Sümer metinleri tanrıların işlerini yaptırmak için insanı yarattıklarını iddia ederler. Açıklamayı Marduk tarafından söylenen sözler haline sokan yaratılış destanı kararı şöyle bildirir. Aşağı bir ilkel yaratacağım. İnsan olacak adı. Bir ilkel işçi yaratacağım. Tanrılara hizmet etmekle yükümlü olacak. Onlar rahat edebilsin diye. Sümerlerin ve Akkadların insanı adlandırdıkları terimler onun statüsü ve amacını bizzat anlatmaktaydı. O bir Lulu yani ilkel idi. Bir Lulu Amelu, ilkel işçi. Bir Avilum yani rençber. İnsanın tanrıların hizmetkarı olarak yaratılması kadim halklara hiç de garip bir fikir gibi gelmemişti. Ahit çağlarında ilah, Rab, hükümdar, kral, yönetici, efendiydi. Genellikle ibadet diye çevrilen terim aslında avot yani çalışmaydı. Kadim insan tanrısına ibadet etmiyordu. Onun için çalışıyordu. Sümerce versiyonlarda insanı yaratma kararı tanrılar tarafından bir mecliste alınmıştır. Önemli olan nokta şudur. Tek bir ilahın başarılarını yücelttiği söylenen Tekvin kitabı, Tanrı'yı belirtmek için çoğul Elohim yani harfiyen ilahlar kelimesini kullanır. Ve şaşırtıcı bir ifadeye yer verir. Ve Elohim dedi, suretimizde, benzeyişimize göre insan yapalım.
Tek ama çoğul olan ilah kimlere seslenmektedir? Ve insanın yapılacağı bu çoğul suret ve çoğul benzeyişteki biz kimlerdir? Tekvin kitabı bir cevap vermemektedir. Sonra Adem ve Havva bilgi ağacının meyvesinden yediklerinde Elohim yine adı verilmeyen aynı meslektaşlarına bir uyarı yollar. İşte insan iyiyi ve kötüyü bilmekte bizden biri gibi oldu. İncil'deki yaratılış hikayesi Tekvin kitabındaki diğer başlangıç hikayeleri gibi Sümer kökeninden çıktıklarından cevap açıktır. Birçok tanrıyı tek bir üstün ilaha sıkıştıran ahit hikayesi, Tanrılar Meclisi'nin tartışmaları hakkındaki Sümer bildirimlerinin elden geçirilmiş bir versiyonundan başka bir şey değildi. Daha önce göstermiş olduğumuz gibi Nefilimlerin gezegeninin yörüngesi bir şara, yani 3600 dünya yılına eşittir. İnişlerinden 40 şar ya da 144 bin dünya yılı sonra Anunnakiler yeter artık diye protesto etti. Eğer Nefilimler dünyaya ilk kez çıkardığımız sonuca göre 450 bin yıl kadar önce inmişlerse, o zaman insanın yaratılışı 300 bin yıl kadar önce olmuş olmalıdır. Nefilimler memelileri, primatları veya hominidleri yaratmadı. İncil'in adamı homo cinsi değil, atamız olan varlıktı. Yani ilk Homo sapiens. Bildiğimiz modern insanı Nefilimler yaratmıştı. Bu hayati olguyu anlamamızı sağlayacak anahtar, tanrıların bir Adamu'yu yaratmaya karar verdiklerini ve bunun nasıl yapılacağını, onun görevi olduğunu söylemek üzere uykudan kaldırılan Enki'nin hikayesinde yatmaktadır. Cevap verdi. Adını söylediğiniz yaratık mevcuttur. Ve ekledi. Zaten mevcut olan yaratığın üstünde tanrıların suretini tutturun. İşte bulmacanın cevabı. Nefilimler insanı yoktan var etmemiştir. Var olan bir yaratığı almışlar ve tanrıların suretini tutturmak üzere üstünde oynamışlardır. İnsan evrimin ürünüdür ama modern insan yani Homo sapiens tanrıların ürünüdür. Çünkü yaklaşık 300 bin yıl kadar önce Nefilimler maymun adamı yani Homo erectus'u aldılar ve üstünde kendi suretlerini ve benzeyişlerini yerleştirdiler. İlksel zamanlarla ilgili bir Sümer masalı şöyle der. İnsanoğlu yaratıldığında ekmek yemeyi bilmiyorlardı. Giysiler giymeyi bilmiyorlardı. Bitkileri koyunlar gibi ağızlarıyla yerler, suyu bir çukurdan içerlerdi. Böyle hayvana benzeyen insanlar Gılgamış destanında da tarif edilmektedir. 450 bin yıl önce uzay yolculuğu yapma becerisine sahip olan Nefilimlerin yaşam bilimleri alanında bugün bizlere kıyasla eşit biçimde ilerlemiş olduklarını varsayabiliriz. Berossus'a göre ayrıca Deus yani Tanrı diye de adlandırılan ilah Belus Efendi, çeşitli iki katlı bir ilkeyle üretilmiş ürkütücü varlıklar ortaya çıkarmıştır. Bazıları 4 ve 2 suratlı olan iki kanatlı erkekler ortaya çıktı. Tek bedenleri ama biri erkek, diğeri kadın, iki kafaları vardı. Çeşitli organları da yine hem erkek hem de dişininkine benziyordu.
Görülen diğer insan biçimleri ise keçi bacaklı ve boynuzlu olanlardı. Bazılarında at ayakları vardı. Diğerlerinde atların kıçına benzeyen organlar vardı. Ama önden insan gibiydiler. Hiposentorları andırırlardı. Orada yine insan başlı boğalar, dört katlı bedenleri ve balık kuyrukları olan köpekler ürerdi. Ayrıca köpek başlı atlar, kafaları veya bedenleri atların veya kuyrukları balıklarınki gibi başka hayvanlar da vardı. Kısacası her türden hayvanın organlarını taşıyan yaratıklar vardı. Tüm bunlar Babil'deki Belus Tapınağı'nda korunan şekillerdedir. Hikayenin akıl karıştırıcı ayrıntıları önemli bir gerçeği içerebilir. Kendi suretlerinde bir varlığın yaratılması kararına varmazdan önce nefilimlerin diğer alternatiflerle deneyler yaparak üretilmiş hizmetkar ortaya çıkarmaya kalkışmış olmaları son derece akla yatkındır. 1. Maymun, insan, hayvan melezinin yaratılması. Bu yapay yaratıklardan bazıları bir süre yaşamış olmalıdır. Ama kesinlikle üreyememekteydiler. Kadim Yakın Doğu'daki tapınak alanlarını süsleyen muammalı boğa insan ve aslan insanlar bir sanatçının hayal gücünün ürünleri olmayıp nefilimlerin biyoloji laboratuvarlarından çıkan gerçek yaratıklar olabilirler. Yani sanat ve heykeller yoluyla anımsanan başarısız deneyler. Sümer metinleri de mükemmel bir ilkel işçi biçimlendirme gayretleri sırasında Enki ve ana tanrıça tarafından yaratılan deforme insanlardan söz ederler. En sonunda mükemmel insan başarıldı. Enki onu Adapa diye adlandırdı. İncil ise Adem, bizim bilginlerimiz ise Homo sapiens diye. Bilginleri de ilahiyatçıları da şaşırtan çelişki, Ahit metinlerinin orijinal Sümerce kaynakların bir özeti olduğunu fark ettiğimizde ortadan kalkmaktadır. Bu kaynaklar bizi şöyle bilgilendirir. Maymun adamları hayvanlarla karıştırarak bir ilkel işçi yaratmaya çalışan tanrılar, işe yarayacak tek karışımın maymun adamlarla nefilimler arasında olabileceği sonucuna vardılar. Birkaç başarısız denemeden sonra bir model yani Adapa, Adem yapıldı. Başlangıçta sadece tek bir Adem vardı. Adapa, Adem'in doğru yaratık olduğu kanıtlanınca kopyalarının yaratılması için bir genetik model veya kalıp olarak kullanıldı. Bu kopyalar sadece erkek değil, erkek ve dişiydi. Daha önce göstermiş olduğumuz gibi kadını biçimlendirdiği söylenen ahitteki kaburga, Sümerce Ti yani kaburga ve yaşam üstünde bir kelime oyunudur. Bu da Havva'nın Adem'in yaşam özünden yapıldığını onaylamaktadır. Tüm etten kemikten olanların sonu bölümü.
En eski birçok Sümer betimlemesinin gösterdiği gibi ilkel işçi olan insanın tanrılarına çırılçıplak hizmet ettiği bir dönem vardı. Tanrılarına yiyeceklerini ve içeceklerini sunarken de tarlalarda veya inşaat işlerinde çalışırken de çıplaktı. Bunun açık bir şekilde ima ettiği şey, insanın statüsünün tanrılar için evcilleştirilmiş hayvanlarınkinden pek de farklı olmadığıydı. Tanrılar var olan bir hayvanın niteliklerini ihtiyaçlarına uyacak biçimde yükseltmişlerdi. Öyleyse bilme eksikliği, hayvanlar gibi çıplak olan yeni biçimlendirilmiş varlıkların hayvanlar gibi veya hayvanlarla cinsel ilişkiye girdikleri anlamına mı geliyordu? En eski bazı betimlemeler, durumun gerçekten de bu olduğunu işaret etmektedir. Enki bir mükemmel model yani Adapa, Adem üretmeyi başardıktan sonra Sümerce metinlerde seri üretim teknikleri anlatılır. Genetik olarak işlemden geçen yumurtaların yarısının erkekler, yarısının da dişiler üreteceğine dair önceden bilgi sahibi olarak bir üretim hattı oluşturan doğum tanrıçalarına nakledilmesi. Bu durum sadece melez insanın hangi teknikle üretildiğini açıklamakla kalmaz, aynı zamanda insanın kendi kendine üreyemediğini de ima etmektedir. Zecheria Sitchin tarafından yazılan 12. Gezegen adlı kitapta altını çizdiğim bölümleri paylaştım sizlerle. Dinlediğiniz için teşekkürler.